Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Tarçın'la defile yapacağız. Tarçın bizim e, bebeklik kıyafetlerimizi giyecek sırasıyla ve siz de onları göreceksiniz. Bu şekilde bir video olacak. Gerçekten çok güzel bir video olacak. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi e, Tarçın'ın üstündeki tulum, biz dört kardeşiz ve dört kardeş de bu tulumu giyindi. Son olarak da Tarçın'ın da giyinmesini istedim. Böyle sarı bir tulum ve Tarçın'a da çok yakıştı. Şimdi bu şekilde bir kıyafet giydirdim. Böyle kafasında çok tatlı bir e, beresi de var. Tarçın çok tatlı gözüküyor. Böyle üstünde de bir yeleği var. Böyle bir takım. Tarçın'a da tam oldu. Zaten Tarçın oldu gerçekten. Şimdi bu şekilde pembe çok güzel bir elbise giydi Tarçın. Bu benim bebeklik elbisemdi. Tarçın'a da çok tatlı oldu. Bu şekilde. Tarçın çok güzel oldu sana canım. Ya arkadaşlar elbise giymeyi tabii ki de sevmiyor. Hiçbir kedi sevmiyor. Şimdi böyle bir zıbın giydirdim pembe. Çok tatlı oldu Tarçın'a bence. Böyle e, mavi bir yelek var. Süveter. Bu da benim abimin de küçükken. Bu Tarçın'a tam oldu. Kolları da tam oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi de çok tatlı pembe bir yelek ile e, böyle bir içine de yine bir body giydirdim. Gerçekten çok tatlı oldu Tarçın'a. Şöyle şapkasını da <laughs> kapatayım. Bu sivit de abimin siviti. Gerçekten çok tatlı oldu Tarçın'a. Şöyle şapkasını da kapatmak istiyorum. Şimdi son ve en güzel elbisedeyiz. Böyle kabarık pembiş bir elbise. Yine benim çocukluğumdan kalan elbise. Tarçın'a da çok yakıştı gerçekten. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Eğer buraya kadar izlediyseniz videomu kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.